Evet, zamanı geldi. Bunu yabancı YouTuber'lardan görüyordum ben zaten. Özellikle Harry hashtag, hashtag mi nasıl okunuyorsa o yapıyordu. Past and Present, yani geçmişten günümüze kadrosu. Ben normalde ilk başta Milan efsane kadrosu yapacaktım ama orada sanki e, mevki eksikliği oluyordu. O yüzden ben de e, geçmişten günümüze yaparak kötü olan mevkileri, olmayan daha doğrusu kartları oyuna eklemeye karar verdim. Kadroya eklemeye. O da bir tanesi Theo Hernandez, bir tanesi Donnarumma, bir tanesi İbrahimovic. Şimdi bu kadroda teker teker giderken o adamları saymadan önce birkaç şey söyleyeceğim. Mesela Gattuso kartını koyabilirdim ama ya Gattuso'yu koymak istemedim. Biraz farklı tercihler denemek istedim. Mesela Van Basten de koymam gerekiyor. Şimdi Van Basten, Rijkaard ve Ruud Gullit. Bunlar o dönemin en iyi üçlüsü. Şimdi üçü hepsini aynı kadroya koyamam. Birazcık daha iyi bir kadro. Daha iyi bir kadro yapmaya çalıştım. Gattuso yerine daha oynanabilir olan Pirlo'yu koydum. Bu tarz tercihler yaptım. Yedekte Shevchenko var. Normalde ilk on bire koyacaktım ama şimdi İbrahimovic koyacağım. Shevchenko'yu efsane olduğundan dolayı ve Ukrayna şu an sıkıntılar çektiği için Shevchenko'yu da kadroya e, en azından yedeklere koydum. Onu da alkışlatacağız ve sahaya alacağız tabii ki. Onu denemek istiyorum. FIFA on sekizde beni kurtaran kart Shevchenko'ydu. Ona da saygımız her zaman var. Kalede Donnarumma var. E, Dida olmadığı için direkt aklımıza Dida geliyor. Dida olmadığı için kısaca Donnarumma kartını koydum. Sağ beke geldiğimiz zaman Cafu'nun Moments kartını koydum. Oyundaki en pahalı sağ bek kartı. O yüzden e, istatistikleri inanılmaz iyi duruyor ve Okan'ın da en sevdiği kartlardan biri. Hep Cafu'nun Moments'ını istiyordu. İnşallah o da Moments ikon pikinden ya da paketinden çıkarır onu. A- ayak dışı da var. Bu kart inanılmaz iyi duruyor. İkinci stoperimiz, normalde buraya Desa'yı da koyabiliyorduk galiba. Hatta biz Desa'yı koymuş bunu Okan'la yaparken ama ondan sonra farklı bir kart olması olması açısından ben Nesta koymak istedim. Bu kartın en büyük sıkıntısı mobilitesi zayıf. Mobilitesi hızlı, yani sağa sola dönüşlerinde kartı toparlayamayacağım ama onun dışında defans istatistikleri falan inanılmaz iyi duruyor. O da kadroda yerini aldı. İkinci olarak ikinci stoperimiz Maldini'nin Prime kartını koydum. Maldini'nin Moments kartını almak istedim. Çok pahalıydı. Prime kartı gayet iyi olacaktır. Maldini Maldini. Sol bekte Theo Hernandez var. Theo Hernandez normalde şeyi kim koyabilirdim başka bilmiyorum ama en iyisi Theo Hernandez oldu. O günümüzden bir oyuncuyu seç, e, seçmeyi tercih ettim. Çok diyecek bir şey yok onun hakkında. Her sene zaten e, görüyoruz kartlarını. Pirlo beş beş bayağı şüpheli yani. Pirlo'nun beş beş, ben Pirlo'yu skill yaparken görmedim abi. Ben çok iyi futbol bilgim fazla değil ama ben Pirlo'yu beş skill e, yaparken hiç görmedim. beş zayıf ayak ve beş skill. Çok çok değişik. İbrahimovic var. İbrahimovic'in bu kartını ben çok az deneme fırsatı bulmuştum. Bu kart çıktığı zaman çok pahalıydı. Ve İbrahimovic de kadroda yerini aldı. Forvet attığımda çılgın şey olacak. Değişik bir ikili olacak. Kaka Leite. Ne yazık ki FIFA'da gerçek hayattaki performansını yansıtmayan en büyük oyunculardan biri. Gerçek hayatta Kaka inanılmazdı bak. Gerçekten inanılmazdı. Zaten benim söylememe gerek yok. Oyunda bir o kadar kötü yapmışlar bence. Şutu, pası iyi olacaktır ama dribbling ve hızını yansıtmıyor.
Tek korkum bu. Onun dışında ama plaseleri ve pasları çok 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 iyi olacak. Zambrotta'yı orta saha oynatacağım. Normal dediğim gibi Gattuso koyabilirim ama ben farklılık olması açısından Zambrotta'yı koyacağım. dört skill, beş zayıf ayak. Zambrotta'yı ben çok seviyordum. Güzel bir kart. Orta sahada da yerini alacak Zambrotta. Ve geldik kadrodaki en iyi iki adamdan birine. Moments Gullit almak istedim. Şimdi bu kartı bir daha ben normalde Brezilya Ronaldo koyacaktım ama koymak istemedim. Inter'de Ronaldo varken Milan'a Ronaldo koymak yakışmaz bence. Ruud Gullit Moments kartı. Denemek istiyordum. Bende midi vardı. Aradaki farkı anlayacağım zaten. Gullit yani. Moments Gullit. Superman diye adlandırabiliriz. Nasıl oynadığını zaten biliyoruz. Bu kartı önceden almış İsmail abinin. Bu arada İsmail abiye teşekkür ederim bu kadroyu bana paylaştığı için. Ronaldinho. Normalde Moments'ını koymayacaktım. Mid'ini, Prime'ını koyacaktım ama kadroda duruyormuş. Almış bu kartı. Ben dedim ki tutalım o zaman. beş beş skill, dört zayıf ayağı var. Ronaldinho Moments bu kadroda forvet oynayacak. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum nasıl oynayacağını. Ayak dışı da var bu kartın. İşte Ronaldinho şimdi farklı bir seviye. Son olarak da Shevchenko var tabii ki. Normalde ilk on bire koyacaktım dediğim gibi ama İbrahimovic denemek istedim. Duruma göre ikisini, ikisini çıkarıp birini sokabiliriz yani. Bir sıkıntı yaratmıyor. Ee, on birde bırakabilirim, on dörtte bırakabilirim. Buradaki amaç keyif almak. Hadi başlayalım. Evet, ilk maçımız bu kadroyla. Dortmund S C'ye karşı oynuyoruz. Devam. Ronaldinho'yu çok iyi, çok iyi. Ronaldinho çok... Abi şu saç sallanmasına bir, bir, bir milyon gidiyor zaten. bir milyon ekstrası var oradan. Kaka. Oğlum Kaka'nın pace'i iyi aslında ya. Yalan söylemeyelim. Gullit. Güzel. Neuer tepki bile veremedi. Sercan George. Babası Amerikalı herhalde Sercan'ın. F C Trimax. İlk maçtan sonra bir anda yükseldi. Güzel. Atar. O pası sen atamayacağın da kim atacak? Hadi. Yes. Nasıl çarpmadığı hiçbir fikrim yok. Oğlum ne diyorsun ya? Bu nasıl bir şey ya? Kanatta kaybolur diye düşünüyordum. Hani Shevchenko'yu forvete koymam gerekiyordu. Böyle bir şey yok abi. Ve mid kartı. Mid kartı yine daha iyi bak Prime'ına göre. Kaleci oynattım. Oo, çok büyük hata. Çok büyük hata. Atma yanarız. Evet, başımız belada. Oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği. Oo, çok ekstra. Çok e- adam benim golümü geçti. Ben geçmedim. Lütfen, lütfen. Oo. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? David F. Bu da bakalım Svet gibi. Kokere kartını çıkarmış. Prime Ronaldo'ya kimya kartı basmamış. Sol bek ve sağ beki düz. At onu. Yes! Ronaldinho. İnanılmaz. Sıçacağım zannettim. Yap sevincini. Dişinin arasından. Tır geçiyor mu lan bunun? Bunu, bunun dişinin arasından tır geçiyor muydu? Bunu da geçiyordu.
Ne diyorsun ya? Böyle bir... Oğlum bu herif ateş ediyor lan. İnanılmaz iyi şut çekiyor. Evet arkadaşlar, geldik fasulyenin faydalarına. Nesta gerçekten hızlı mı? Evet, Nesta, Nesta bunlar da pek iyi değil. Evet. Yalnız yeş- yeşil vurdu. Hadi oğlum. Hadi. Let's go. Speed boost. Speed boost. Adam sweat'in Allah. Emre Küçükzey'in bu sana gelsin. Ay yapamadım. Çok iyiydi. Player lock yapıyorum. Havada oyuncu değiştiriyorum. Beyler adam makina. Adam makina. Offside yok. Hayır, offside yok. Ne diyorsun ya? <laughs> Tamam ya. Ona sevdiği bir şey, seveceği bir şey verelim. Dördüncü maç. Üç. Şu ana kadar oynadığım iki maçta, üç maçın ikisi de sweat'ti. Bakıyorum buna. Kokuyu alıyor musun? O da sweat. Güzel oynadı. Bu maç tehlike. Bu maç tehlike. Gidebilir bu maç. Hadi. Let's go. Zor maç. Çok iyi maç. Çok çok iyi maç. Player switch. Ha, player switch yapmıyormuş bu. Ben de diyorum niye adamı geçemiyorum. Allah'ım daha kaos, daha kanser bir maç oynamadım ben. Bu nasıl maç? Dünyanın en zor maçı mı bu FIFA'daki? Nasıl vuramadığına bakıyor. Oh Theo ilk defa. Nasıl geçer mi? Bitir. Girdi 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 vallahi. Girdi mi lan? Bu üçü ver ha. Oh emin olamadım. Dokundum, ucunda dokundum. Birbirinden zorlu maçlar oynuyoruz. Alindinho YouTube. Görümse YouTube'dasın bebeğim, YouTube'dasın. Atar. Offside yok. Hayır, offside yok. Hadi Shevchenko. Artık şu topu güzel kontrol et. Heh. Güzel. Sonunda Shevchenko'yu da skorboard'a dahil ettik. İzle. Dummy. Ne diyorsun? Wasabi vasa. Oo, işte tecrübe. Buna tecrübe diyoruz. Belki en hızlısı değil. Belki en iyi bitirici değil. Ama çok iyi olduğunu değiştirmiyor. Oo, Team Demir Dal. Heyecanlandım. Bu gol Team Demiral'a gelsin. Selamlar. Yenebiliriz ama Jermaine Defoe ile oynuyor. Abraham'la oynuyor. Hoppa, Shevchenko ne yapıyorsun lan?
At onu. Of, çok iyisin. Aferin Shevchenko. Savunması zayıf bu herifin, yeneriz. Hayır. Abi düz koşuyor sadece. Hadi. Sevinç yapmıyor. Moments'ta böyle sevinç yokmuş. Ben senin yerine yapayım. Güzel. Ronaldinho bitiriciliği gerçekten bu kartın iyi. Bu kartın istikrarlı bayağı. Prime ve Mid'de istikrar yok abi. Bunda çok istikrar var ama. Günün son maçı. Yarın devam edeceğiz bu V L'yi. O zaman bitireceğiz. on dört yapacağız. Offside yok. Hayır. Offside yok. Yakın direğe vurdum. Yes. Yakın direğe. Yalnız kontrol çok kötü müydü yoksa şey, Ronaldinho pası kötü attı, anlayamadım. Demiştim size iyi oyuncu olduğunu. İyi oyuncu olduğunu söylemiştim. Oh, ihtiyacımız vardı. Bu adam gerçekten iyi oyuncu. Oraya kadar yapsak mı ya? Ne dersiniz? Aha dur. Soğukkanlıyım. Soğukkanlıyım. Yayın saatini düşünürken adamı da düşünüyorum orada kaleci şey yapacağını. Devam ediyoruz. Maç gece sahura kadar devam ediyoruz. O FUT Birthday Ronaldo mu? Oo, FUT Birthday ve Future. Oo, Bellingham. Aa, yavaşladı. Yavaşladı. Vallahi yavaşladı. Yalnız bu, bu, bu player lock inanılmaz etkili. Hmm. Bu golü yemememiz lazım. Çok önceden götürdüm oyuncumu. Yanlış tercih. Çok yanlış tercih. Sakın evde denemeyin. Bu gol olmaması lazım. Bunu kimse beklemiyordu. Ben dahi ben de beklemiyordum. Bu da size gelsin. Yeni taktiğim Emre Küçükhüseyin. Teşekkürler. Devam ediyoruz. sekiz sıfır. Bambi Forever. Çok yoruldum ama onu söyleyeyim. Çok çok yoruldum ama savaşıyorum. Oh, çok zor, çok zor. Sağa vurdum. Yemin ediyorum sola da vurmadım. Sağa vurdum. Yalan söylemeyeceğim. Bitir. Yes. Çok kritik. Çok iyi bir oyuncuya karşı çok iyi bir avantaj yakaladık. Oradaki de, de, defansını görsem var ya.
G G. Bugün değil. Geçenki maçı çok güzel bitirdik ama rakipler cidden çok... Oynadığım maçın hepsi inanılmaz zor. Bunu şey için söylemiyorum yani. Bu golü yemememiz lazım bizim ya. Çok basit gol. Informa neden yeme ya. Oğlum gol atıyordum lan. Bu daha kötü oldu. Yes. Hadi. Hadi. Bitirme. Let's go. kırk beş artı. Bitirmediği an, o bitirmediği an golü attık. Bitir. Bitti maç, bitti. O nasıl bir yavaş bir şut lan? İnekli spor. Reis gözünün yağını yiyeyim, çık maçtan <laughs> ya. Bayağı iyi kadro bu arada. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Mesela ben anlayamıyorum. Hmm, çok kötü. Orta saham yok. Geri gelmiyoruz. Hadi. Ne diyorsun ya? Oha. Yeşil tufası. Yeşil tufası. Okan bu sana gelsin. Hook. Oğlum Nesta niye izliyorsun lan? Maçın maçın geldiği hale bak ya. Oha. O dem bu, oğlum bu kadrolar ne lan? Herifte doksan beş Dembele var. Let's go. Das ist FIFA. Son offside de yok. Abi. Şey ne lo tövbe. Aa savunmuyor beni. Atarım ki ben. Beni savunmazsam atarım. Üzgünüm. Ben öyle ben öyle üçgenlerle gol atmam. Arada atarım. Lütfen at. Yes. Hüseyin bugün değil. Bugün değil. Bugün değil Remo kırk yedi. Bugün değil. Rakibimizin with, with the best music şey diyor. D J Khaled. İyi, oha. Bayağı iyi kalır bu.
Hücumu fena değil. Aa, yedik golü. Kaleci oynattım be. O pas Salah'la buluşmasın. Atama lütfen, atama. Lütfen atama. Shit. İşte şimdi başımız belada. Martinelli bayağı hızlı bu arada, beğendim. Bak şu topa. Yorumsuz. Yorumsuz. Bu gol olmamalı. Bu çok, bu nasıl basit gol lan? Hadi şu bir. Hadi. Pes et. Pe, pes etmiyorum. Arasından süslerin. Hadi. Aa, yetiştim aslında. Yetiştim. Lan böyle bir FIFA yok ya. Hep böyle bir rakip geliyor bana. Her seferinde baksana abi. Her dokunduğu gol oluyor ya. Her dokunduğu gol oluyor. Hastalıklı bu herif. Lütfen at. Kaleci oynatma ve gol at. Yes lütfen. Bu adamı yenmek istiyorum. Karim bugün değil. Bugün rüyam bugün gerçek olmayacak. Yok offside. Ben de. Hadi Ronaldinho. Let's go. Ben üçgenle gol atmam. L bir R bir üçgenle gol atarım. İşte aramızdaki fark bu. Son iki maçtayız. No Money F C. Türk. Uç. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu arkadaşı yeneriz. Kadrosu iyi ama ben yenebileceğimizi düşünüyorum. Oha. O nasıl pas lan? Dünyanın en dünyanın en fake pasını attım. Force Element. F C Deutsch Pass. Pass. Allah'ım ne olur yeneyim artık. Son maç olsun. Bazooka. Hadi. Almanya'yı fethedeceğiz lan. Adam beni insta yok etti bak. Insta kaleci. Oo. Ben niye kırmızı vuruyorum ya? Bir daha time denemeyeceğim şu pozisyonlarda. yüzde yüz gol olacak çünkü. Allah kitap aşkına gol. Tarihin en saçma golü ve ve bitirdik. Bitirdik. Yorucu bir cuma akşamının sonunda gece saat üç, altı buçuk saattir yayındayım ve başardım. Bu kadroyla on dörde iki yaptım. İki maçta da şanssızdım ama iki rakip de benden iyiydi. Bu kadroda birazcık hani kadro çok iyi gözüküyor olabilir ama birkaç tane ufak İbrahimovic, Shevchenko tarzı, Pirlo tarzı kartlar çok iyi. Tabi bahane değil ama ben keyif aldım. Ben istediğime ulaştım ama şunu da söyleyeyim. T O T zamanı bunu yapmak çok zor. W L çok sweat. Herkes tryhard oynuyor. Evet, şimdi geldik herkesin merak ettiği piklere. Oğlum iki tane pik görüyor bu. Ne kadar garip bir şey. Hadi bakalım. doksan beş Loris. Hadi bakalım, ikinciyi açıyorum. Lütfen. Aa, en mantıklısı Kokore. Hocam. Kim bu kötü Volk? Handan, Handanovic olamaz. Olabilir. Kötü Brezilya C D M Fernandinho. Fabinho lan, ne Fernandinho. Hazırsanız basıyorum. Gecenin üçünde saat tam olarak üç. Tot, tot. Ben gerizekalıyım. Ben gerizekalıyım. Ben Zaha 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 Zaha. Tots diye gerize ben Zaha diye sevindim. Ben şey ben Tots diye sevindim Tots paketini açarken. Ben Tots diye sevindim. <laughs> Ben Tots çıkardığım garanti Tots paketinden bu ne lan? Hocam bu ne diyorsun ya? Ben keyif aldım. Bu kartların hepsini satacağım şimdi. Çok teşekkür ediyorum herkese. Harikaydı.